Elektrikten doğalgaza, akaryakıttan köprü geçiş ücretlerine, harçlardan vergilere kadar her şeye durmaksızın zam yapılmaya devam ediyorlar. Hayat pahalılığı ile halk yoksullaştırılıyor. Vatandaşlarımızın pazar fileleri boş, tencereleri boş, cüzdanları boş. Kaybeden kim? 83 milyon. Peki ya kazanan? Saray ve yandaşları. Enerji buhranının kahramanı saray iktidarı elektrik zamları ile kademeli zam, kademeli zulüm politikasını uygulamaya koydu. Bu zammın başrolünü AKP ilçe başkanlığı gibi çalışan EPDK üstlendi. Elektrikte kademeli soygunun mağdurları ise yine işçi, emekli, memur, çiftçi, esnaf oldu. Saray iktidarı elektrikte kademeli tarife adı altında Cumhuriyet tarihinin en büyük zammını 1 Ocak günü yürürlüğe koydu. Kademeli zulme dönüşen tarifeyi hayata geçirirken ilk kademeye %52 zam, bir üst kademeye de %127 zam yapılmayı ihmal etmediler. Üstüne basa basa söylüyoruz. Dar gelirlilere destek olacağını söyledikleri ilk kademeye bile %52 zam yaptılar. Şeytanın bile aklına gelmeyecek bu düzenlemeyle zamlı elektrik faturaları ile vatandaşı çarptılar. Kademeli tarife öyle bir döneme denk geldi ki Aralık ayı zamsız, Ocak ayı ise zamlı bedelleriyle hesaplandı. Bu geçiş döneminde Aralık ayı tüketiminin yaklaşık 20 günü eski zamsız tarifeden, Ocak ayı tüketiminin yaklaşık 10 günü de yeni zamlı tarifeden hesaplandı. Ocak ayının 10 günlük elektrik tüketim fiyatıyla yazılan fahiş zamlı elektrik faturaları büyük tepki topladı. Çünkü faturalar 2 ila 3 katı arasında artış gösterdi. Kademeli zam, kademeli zulüm politikasının ikinci kısmı ise 1 Şubat günü yürürlüğe girdi. Bu kez AKP Genel Başkanı fahiş zam yaptığı ilk kademenin 150 kWh yerine 210 kWh'e çıkarılacağını duyurdu. Cumhuriyet Halk Partisi olarak üstüne basa basa kademeli tarife, sosyal tarife olmalıdır diye uyardık. Defalarca düşük kademe zam yapılmadan en az 230 kWh olmalıdır diye uyardık. Sarayın ben yaparım olur zihniyetiyle ısrarlı basiretsiz yöntemi vatandaşlarımızın bütçesinde yeni gedikler açtı. Değişen hiçbir şey olmadı. Elektrik tarifelerinde Cumhuriyet tarihinin en büyük zamları hala yürürlükte. 4 kişilik bir ailenin 230 kWh elektrik tüketimi için Aralık ayı faturası 210 lirayken Ocak ayında 370 lira oldu. Şubat'ta ise 330 lira olacak. Yani zam yine zam olarak kaldı. Vatandaş fahiş zamların, hayat pahalılığının altında hala eziliyor. Saray iktidarı tarife oyunlarıyla kendi yaptığı zamların üstünü örtmeye çalışıyor. İşin aslı Şubat ayı faturaları vatandaşlarımıza gönderildiğinde ortaya çıkacak.
Öte yandan ticarethane tarifesinde de en üst kademeden tarihin en büyük zammı yapıldı. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir kez daha söylüyoruz. Elektrik insan hakkıdır. Ulaşılabilir ve insani yaşam koşullarında ödenebilir bir ücreti olmalıdır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak vatandaşlarımızı yaşadıkları enerji buhranından çıkaracak acil uygulamaların derhal hayata geçirilmesi çağrısını yapıyoruz. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun da daha önce defalarca vurguladığı gibi kara kış fonu derhal kurulmalı ve dar gelirli vatandaşlarımıza fatura desteği sağlanmalıdır. Elektrik ve doğalgazda fahiş zamlar derhal geri çekilmeli, 2021 yılının tarifelerine geri dönülmelidir. KDV ve ÖTV hiç değilse kış aylarında sıfırlanmalıdır.
Milyon ödediğim fatura 971 milyon ödemişim. Onun haricinden bak buradan bir şey daha yazılmış. Bak bunu ne olduğunu biliyorum. Bak 251 milyon 80 kuruş. 240 milyon, bak 540 milyon daha yazmış. Buradan da alttan da bana 2 milyar 477 milyon yazılmış. Bak 2 milyar 477 milyon. Altı toplam 4 milyar küsür.
Faturası.
Faiziyle beraber Allah bilir nereye kadar.
Ha, buraya koyalım, fatura eylemi yapıyor.
Bir dakika, bir dakika.
Ampulü de patlatın.
Böyle ısınıyor.
8 milyar.